Evet arkadaşlar, size bugün Sony Companion nasıl kullanılır, Sony'lere nasıl yazılım atılır, nasıl yedek alınır, nasıl yedek geri yüklenir, ee, bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir web sayfamızı açalım. Yeni bir sayfa açtıktan sonra arkadaşlar burada Sony Sony P C Companion diye bir program var. Bu program Sony'lere yazılım atmak için kullanılan programlardan biri. Ee, bu Sony'nin kendi resmi uygulaması. Bir de bunun resmi olmayanı var. Onu da göstereceğim size. Onu farklı bir videoda göstereceğim ama önce bugün Xperia Companion'la e, nasıl bu iş yapılıyor onu göstereceğim. Şimdi açılmayan cihazlarda, ne bileyim Google e, hesabı unutulmuş cihazlarda e, ya da e, sıkıntı, yazılımı sıkıntı olan cihazlarda ister istemez telefonlarınız açılmayacaktır ve e, yazılım güncellemesi gerekecektir. Onun için bakın burada P C Companion sayfasına girdiğim zaman altta iki tane seçenek var. Bir macOS için, bir de Windows için. Bize Windows için olan lazım. Windows için olanı indir, tıklıyorum arkadaşlar. E, sakla diyorum. Evet, zaten küçük bir program. E, hemen hızlı bir şekilde inecektir. Şimdi programımız indi. Çalıştırıyorum arkadaşlar programımızı. Elimde bir tane Z beş e, cihaz var. Ona yazılım atacağız. Ve e, yazılım atarken aşamaları size tek tek göstereceğim. Bakın burada lisans şartlarını kabul ediyorum. Yükle diyorum. Evet diyorum. Güvenlik uyarısı verdi Windows. Evet, kurulum. Bu Windows Companion ile beraber e, Sony'lerde e, birçok işlemi yapabilirsiniz. E, dosya aktarımı, bu tip işlemleri de bununla daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Başlat diyoruz arkadaşlar. Evet. İşte Companion geldi. Evet arkadaşlar, cihazımı bağladım. Evet, Z beş Dual. Buradan atla diyorum. Dosya aktarım modunu alın diyor ekranda. O şekilde dosya aktarım modunu aldım. Bakın gördüğünüz gibi bütün her şeyi Z beş Dual, bütün özelliklerini buradan görebiliyorsunuz. Sony'nin kendi uygulaması bu. Şu an Türkiye'de ciddi anlamda Sony kullanıcıları var. Çok ciddi sayıda Sony kullanıcısı var. Çünkü Sony'nin telefonlarını ben beğeniyorum. Hem tasarım olarak hem sağlamlık olarak iyiler. Ee, o yüzden ben de ara sıra Sony kullanıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran önüme geldi. Ekran önüme geldikten sonra burada e, seçenekleri görüyorsunuz. Yazılım güncelleme, yazılım onarımı, yedekleme, geri yükleme, transfer, e, dosya ve müzik aktarımı ve dosya aktarımı arkadaşlar.
Ee, burada yazılım güncelleme bölümünde cihazınızın yazılımını güncelleyebilirsiniz. Eğer sistemde çıkmış yeni yazılımı varsa. Yazılım onarımı bölümünde ise, bakın yazılım onarımı bölümünde ise eğer cihazınız kapanmış, açılmıyor ya da menüde kalıyorsa ya da tıkanıyor, donuyorsa, tıkanıyorsa e, ve bazı sıkıntıları varsa, bazı menüler açılmıyorsa buradan yazılım onarım bölümünden tekrar cihazınıza yazılım atabilirsiniz. Yedekle bölümü var arkadaşlar. Yedekle de ben şimdi e, bir yedekleme yapacağım sizin için. Geri yükleme ise yedeklediğiniz yeri geri yüklemek için. X P transfer, Xperia transfer var. Bakın burada transfer dosyalarınızı transfer edebilirsiniz. Müzik dosyalarını aktarma var. Bir de Xperia'ya göz atım var arkadaşlar. Şimdi burada e, yedekle bölümüne tıkladığınız zaman burada tamam diyoruz. Şimdi burada parola kullan var. Yedeklemenizi yapmak için parola kullanmanızı istiyor. Yani isterseniz diyor parola kullanabilirsiniz. Ama ben e, yedeklemeye koruma uygulama diyorum. İleri diyorum. Tamam diyorum. Burada da yede buraya şey diyebiliriz mesela. E, benim Sony Z beş diyelim. Benim Sony Z beş tamam şeklinde devam edelim arkadaşlar. Neleri yedeklemek istediğimi buradan seçebiliyorum. Bakın verilerimi, kamerayı ve müziği buradan seçebiliyorum. Sonraki diyorum. Bunları yedekle diyorum benim için. Tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yedekleme başladı. Tabi bu arada telefonunuzda bazı izin isteyecek uygulamaların izin istemesi gerekebilir. Onlara da muhakkak izin vermeniz gerekiyor. Bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedeklemem bitti. Geri yükleme ise arkadaşlar bakın benim Sony Z beş aldığım yedek ve buradan bunu sonraki diyerek bakın bu şekilde hangi verileri yedeklediysem onları telefonuma tekrar geri atacak. Ee, evet diyorum arkadaşlar. Ekranda tabi telefonun ekranını siz görmüyorsunuz ama onları o şekilde yapabilirsiniz. Tamam diyorum. Evet, buradan kendi içeriğimi anladım. Sonraki diyorum. Ve bütün verilerim, yedeklediğim veriler arkadaşlar geri yükleniyor. Evet. Tamam dedim.
Evet. Gördüğünüz gibi yedekleme ve geri yükleme çok kolay. Tabi bu sırada ek-, telefonunuzun ekranında uyarılar gelecektir. Onlara evet diyerek devam edebilirsiniz. Evet. Şimdi Xperia Transfer ise şu arkadaşlar. Diyelim elinizde bir Xperia Z üç var. Ve bu Z üçe deki verilerinizi yedekleyip ya da Z üçteki verilerinizi direkt bir Z beşe geçirmek istiyorsanız arkadaşlar, e, bu Xperia Transfer'le bunu yapabilirsiniz. Ayrıca, ayrıca bakın, e, eski Android ve iOS cihazınızdaki içerikleri de birbirine aktarım yapabilirsiniz. E, buradan tabii seçeceksiniz ne istiyorsanız. Buradan hangi, e, ya da başka bir Android cihaz olabilir, Samsung olabilir ya da ne bileyim Huawei olabilir. Diğer cihazlardan birini seçip ya da Sony'yi ya da Sony de olabilir tabii eski cihazınız ya da iOS. Buradan iOS'u seçtiğiniz zaman sonraki diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Tabii buradan iCloud yedeklemesi varsa direkt iCloud yedeği üzerinden de bunu yapabiliyor. Ya da bir iTunes yedeği varsa, bakın iTunes yedeği varsa, bakın daha önce aldığım benim iTunes yedeklerim var burada. Bunlardan birini direkt telefonuma atabilirim. Yani bu sonraki dediğim zaman arkadaşlar verilerimi bu şekilde telefonuma atabilirim. Şu an bunu ben e, bu verileri kullanmak istemediğim için iptal diyorum. Şimdi bu kısmı da size anlattım. Bir de dosya aktarmaları var. Bakın burada müzik dosyalarını iTunes üzerinden aktarma var. Ya da MediaGo gibi cihazlar üzerinden ya da klasörden. Bakın klasör ekle diyerek sizin burada bulunan, bilgisayarınızda bulunan bir M P üç klasörünü direkt buraya aktarabilirsiniz arkadaşlar. Ya da iTunes üzerinden de aktarabilirsiniz. Ama ben genellikle verilerimi bilgisayarda sakladığım için müzik dosyalarımı ya da video dosyalarımı e, buradan klasör ekle diyerek herhangi bir M P üç klasöründen e, M P üçleri buraya ekleyerek yeni telefonuma aktarabilirim arkadaşlar. İptal diyorum. E, bu kısmı anlattıktan sonra arkadaşlar e, yazılım güncelleme bölümüne giriyorum. Bakın buradan yazılım güncelleme için şunu diyor. E, zaten telefonunuzda, telefonunuzda diyor. En son sistem yazılım güncel. O yüzden e, buna gerek yok diyor. E, bir de yazılım onarım bölümü var arkadaşlar. Yazılım onarımında ise e, cihazınız eğer kapanmışsa, açılmıyorsa e, bu e, cihazınızı, cihazınızı bu program üzerinden açılır hale getirebilirsiniz. Ya da don-, donuyorsa ya da yazılım ile ilgili bir sorunu varsa buradan fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. Cihazınızı fabrika yazılımına döndürebilirsiniz. Buradan yaparak işleminizi arkadaşlar e, cihazınızı sağlam hale tekrar getirebilirsiniz. Tabii cihazınızda sadece yazılım arızası varsa. Ve burada tabii bunu soruyor. Google'la ilgili bazı uyarılar var. Uyarıları var. E, yani bir cihazınızın içindeki Google hesabının da silineceğini söylüyor. O yüzden e, veya da parolasını bilme, bilin diyor. Çünkü bunları bilmeden atarsanız diyor cihazınıza ekranda açılışta Google hesap şifresi soracağı için bunları bilmeden atmanız doğru değil diyor. Sonraki diyorsunuz ve bu şekilde başlıyor. Önce yazılımı indiriyor arkadaşlar.
Ondan sonra telefonunuzu atıyor. Şimdilik ben iptal diyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Sony Companion, e, Xperia Companion, Companion bu kadar arkadaşlar. Sony Companion ya da Xperia Companion hangisini diyorsanız bu şekilde bunu e, kullanabilirsiniz. Sony'nin e, kendi e, menajer'i bu şekilde. Basit bir uygulama arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Kolay gelsin.